Onların iç dünyalarını biz göremedik ve hiç yaşayamıyorduk. Buraya gelmeden önce e, tabii ki de hayal ettiğimiz şeyler oldu, tedirginlerimiz de oldu. Acaba onların beklentilerini karşılayabilecek miyiz? Güzel bir organizasyon yapabilmiş miyiz ekipçe?
on beş yıldır organ nakil koordinatörlüğü yapıyorum. Bu işte çok kaybedilen hayat gördüm.
Kendileriyle tanıştıktan sonra, onlarla aynı ortamı paylaştıktan sonra şunu dedik. Ya kalbine dokundum ve içindeki o ışıltıyı gördüm hepsinin. Bu bambaşka bir şey. Onlarla yaşamak, onlarla bir arada kalkıp oynamak, eğlenmek, gezmek, görmek o kadar çok bambaşka bir şey ki farklı bir boyutuna geçtik atmosferin.
Maalesef e, herkesin yüzünü güldüremiyoruz. Bu insanların yüzünü güldürmek için organ bağışına ihtiyacımız var. Her doğan canlı toprak olacak. Şu arkamda gördüğünüz çiçekler, ağaçlar da ben de bir süre sonra toprak olacağız. Ve birilerine hayat verebilmek inanılmaz büyük mutluluk.
Her bir hastanın ayrı bir hikayesi olduğu için yani yaptığınız iş e, o anda o hastanın yüzünde, ailesinin yüzünde fark ediliyor yaptığımız işin önemi. Kendimiz belki bunu duygularımızla dışarıya yansıtamıyoruz ama sonuçta o hastayı hastaneden taburcu ederken bir hafta sonra, on gün sonra her neyse o zaman e, iyi bir iş yaptığımızın farkına varıyoruz. Tamam, yani bu iş olmuştur diyoruz.
Benim adım Nagihan, soyadım Sezer, on bir yaşındayım. İki buçuk sene önce böbrek nakli oldum.
Ben Beyza Acar, on dört yaşındayım. Böbrek nakli oldum.
Ben Ahmet Taşkıran, on üç yaşındayım. Kalp nakli oldum.
Uh, my name is Virag. I am seventeen and I had a kidney transplanted.
Adım Burak, soyadım Cevesoy. Ee, on dört yaşındayım. dokuz, iki bin dokuzda böbrek nakli oldum.
Benim adım Emir Varankaya. on yaşındayım. üç sene önce böbrek nakli oldum.
I'm uh, John and I'm fifteen. So, uh, two thousand nine, uh, I got a rare, I got a rare kidney disease.
O insanların hiçbiri bugün burada olmayacaktı. Yani bir çocuğun yüzünü güldürebilmek, o ailenin yüzünü güldürebilmek, onları hayata kavuşturup normal yaşantılarını sürdürebilmek, bir insanın yaşam boyunca yapabileceği bir tanesini yapmak bence e, inanılmaz büyük bir keyif. Ben yıllardır bu işin içindeyim. Birkaç tane en azından yap, yapıyoruz, yapmaya çalışıyoruz. Bu da beni inanılmaz mutlu ediyor. Birine dokunmak, birine yaşam vermek, birine hayat vermek, onun hayatını uzatmak inanılmaz keyifli bir şey.
Babam bana böbreğini verdi.
Bana karaciğerimi annem verdi.
Anneme de çok teşekkür ederim. Bir canını da bana verip beni tekrar hayata döndürdüğü için.
Bize dediler ki nakil olması gerekiyor. Nakil sadece bir tane ben vardım zaten.
İlk yardım çantası başucumda duruyordu. Her an Ahmet'i kaybedebiliriz. Yani doktorlar onu düşündüler. Sabahlara kadar uyumuyordum, başında bekliyordum.
Ama şimdi burada hepsi eşit, hepsi aynı şekilde. Birbirlerinin yaralarını görüyorlar, birbirlerinin geçmişlerini anlatıyorlar. Şimdi hepsi etrafta böyle insanlar olduklarının farkında ve hastalıklarından dolayı ayrıcalıklı değiller. Herkes artık eşit. Yani bu kampta bunu öğrendiler.
Neşeli bir çocuktu ve hayattan hiçbir zaman için mücadelesini kesmedi Hasan.
Ee, komadan dedi, yoğun bakımdan bile çıktı senin kızın, sen hala buradasın dedi bana. O zaman dünyalar tekrar benim oldu.
Bizim için kızımız on dokuz Ekim'de yeniden doğdu ve yeniden yaşama tutundu. Gözlerinin içi gülüyor.
Ben nakil olduktan sonra yeniden doğmuş gibi oldum.
Babasıyla böyle hani yeni yürüyen bir yaşındaki, iki yaşındaki çocuklar gibi, yani anlatamam o duyguyu.
Nasıl anlatayım? Anlatsam bitmez. Yani ne kadar mutluluğumu anlatsam, anlatsam bitmez.
Farklı dillerden, çok farklı ülkelerden çocuklar vardı, Kırgızı vardı, Fransızı vardı, her memleketten çocuk vardı.
Bugün yedi ülkeden otuz beş çocuklu olan kampımızı bitirdik. Kampta birbirinden güzel anılarımız oldu.
Ee, Birçok çocuk birbirleriyle, birbirleriyle e, dil olarak anlaşamıyordu ama hepsinin ortak bir derdi vardı, ortak bir sorunu vardı ve ona çözüm bulmuşlardı. Hepsinde bir mutluluk, hepsinde bir yaşam sevinci. Çünkü onlar için ikinci bir hayat, ikinci bir bahar demek.
Tahtalı Dağı'nda karda fırtınada mahsur kaldık. Onun arkasından balık tuttuk. Akvaryumda ilk defa deniz atına binilmediğini, çok küçük olduğunu gördüler. Burada yaptıkları yarışmalarda birbirlerini geçmek için yarıştılar. Hepsi de çok güzel günler geçirdik ve bunun sonucunda ortak bir dilleri oldu. Yani çünkü Fransızı, Norveçlisi, Gürcistanlısı, Kırgızistan'ı hiçbirinin ortak bir dili yokken o nakilli olmanın dilini, bunun e, büyük bir şans olduğunu, hayatta olmak için büyük bir şans olduğunu gördüler.
Ee, ama buradan e, güzel anılarla ayrılıyorlar.
Böbreklerinizi bağışlayın, hayat kurtarın.